Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün iskambil kağıdına yeni başlayanlar için tavsiyeler, öneriler ve deste önerileri hakkında bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, yeni başlayanlar için genellikle pahalı şeyleri almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yeni başlamışsınız. Kendinizi geliştirmeniz için paranızın olması lazım ve bu paranızı boş yere harcamamanız lazım. İlk önce düşük seviyeli kartlardan, kalitesiz kartlardan başlayarak yükseltebiliriz. Yeni başlayanlar için tavsiyelerden ilki kesinlikle neon kartlar almayın. Neon kartlar çünkü kafanızı karıştırır. Oyun oynamayı öğrenemezsiniz. Ondan sonra kartları farklı şekillerde görebilirsiniz, ustalaşmadığınız için bu konularda. O yüzden Türkiye'de her yerde bulabileceğiniz, Japon pazarlarında, kumarhanelerde, kıraathanelerde bulabileceğiniz, çay ocaklarında bulabileceğiniz bu karttan bahsedeceğim. Star böyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Star Playing Cards, Bridge, Castana. Bundan almanızı tavsiye ederim. Neden derseniz fiyatı çok uygun. 50 TL'ye aldım ben. 2025 güncel fiyat olarak, 2025 güncel fiyat olarak 50 TL. Şimdi artılarını eksilerini konuşacağız şimdi. Yani arkadaşlar, artılarını sayacağım. Fiyat performans ürünü ve yeni başlayanlar mesela karot açma, bu karot açma mesela genellikle blackjack oynayanlar bilir. Masaya böyle açarlar kartları. Ondan sonra dağıtırlar. Mesela bununla bu hareketi yapmak olmuyor. Neden? Çünkü bu kartın kalınlığı o blackjack'teki yapılan bicycle'a göre uygun değil. Bicycle Amerika'daki yabancı ürün. Yani bicycle'lar pahalı biraz ama profesyonel bir şekilde oynayabiliyorsunuz kartı. Bunun kalınlığı 0.0 milim daha fazla. 12 ince. İnce olursa açması daha kolay bir şekilde açabilirsiniz. Ama ince olmazsa hiçbir şekilde açamazsınız. Çok zorlanırsınız. Mesela yabancıların yaptığı bir hareketi göstereceğim size. Bir saniye. Bakın mesela şu hareket çok şey, mesela bakın. Şu hareketi bu kartta yapamıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Hepsinin açılması gerekirken yani böyle böyle şöyle şöyle ara ara gözükmesi lazımken kart kalın olduğu için, kartın milimetrik ayarı böyle olduğu için bunu açarken teker teker açılmıyor. Gördüğünüz gibi çoğu kısım açılmıyor. Bak şurası açılmıyor. Açılmıyor. Neden? Çünkü kağıdın, kartın şeyiyle alakalı. Kalınlığıyla alakalı. Böyle açılmıyor bu mesela. Açılmıyor. Böyle olursa olmaz.
Bu hareketi yapamazsınız. Bu hareketi yapamazsanız zaten sihirbazlıklar genellikle bununla başlar. Ondan sonra kart karıştırma, kart bulma, öyle. Ayrıca bir şeyden daha bahsedeceğim. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar artık bir kutusunun tasarımını inceleyelim. Kutu bu şekil. Gördüğünüz gibi şöyle daha çok net bir şekilde yaklaştırıyorum. Şu şekil arka tasarımı. Zaten yanlar Bridge Canasta yazıyor. Star kart. Kart tasarımı şu şekil. Ondan sonra papazı böyle. Bir saniye, Joker'i de göstermem lazım. Kız böyle. Klasik normal Türk şey kartları yani. Ben kızı böyle. Ondan sonra bunun içinden ayrıca Türkiye'de olduğunuz için cep takvimi diye bir şey hediye olarak içine geliyor. Ben atmıyorum, koleksiyoner olduğum için içinde duruyor. Atan atabilir. Ondan sonra şu ekstra kartlar böyle duruyor. Yani ekstra kart bu şekil. Şu Joker benzetilmiş ama Joker'e benzememiş. Sıfır benzeme. Aslar bu şekil. As yani normal Türkiye kartı. Bir de Joker'i göstereyim hemen. Yani Joker her zamanki gibi dediğim gibi standart. Hiçbir şeyi konsepti yok. Yani ben de normalde bunun bir tane daha var. Bir saniye şuradan çıkartacağım hemen. Bunun mavisi de var bende. Ama maviyi açmadım. Çünkü koleksiyonculuk olarak bir bilgi daha verirsem, eğer iki tane aynı karttan alıyorsunuz. Aynı kart dediğim yani mesela bunun kırmızısı var Star'ın. Mavisi de var. Mavisini de alacaksınız. Onu da alacaksanız bir tanesini açın, bir tanesini açmayın. Çünkü bir tanesiyle oynarsınız zaten, öbüründe sadece renk farklı oynuyor. Kart kalınlığı, görseller aynı. Sadece mavi. Mesela bu kırmızı, bu mavi. Şimdi göstereyim bir saniye. Daha net anlayacaksınız. Anlatınca biraz anlaşılmıyor olabilir. Ondan sonra bir daha anlayayım. Bakın mavisi. Aynı kart bakın. Yan yana koyabilirsem bir saniye bak. Bir saniye. Aynı kart gördüğünüz gibi bunu açmadım bak. 50 TL aldığımda şuradan hemen gösterebilirim bak. 50 TL. Yani bize yalan olmaz da 50 TL işte bak. Üstte zaten cep takvimi diye şurada yazıyor. Bak şimdi. Bunu açalım. Bir saniye.
Açalım derken şurasını açacağım. İç kısmını açmayacağım. İç kısmı derken birazdan bakın böyle paketli bu. Gördünüz mü bak asla böyle. Yani sadece mavi özelliği var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu yüzden koleksiyonculuk olarak ben açmamayı tavsiyede bulunuyorum. Çünkü kıyamıyorsunuz bak. Ben mesela bu kırmızıyı açtım. Açmama 4-5 gün olsa bile kıyamıyorum. Neden? Çünkü olmaz yani, kıyamıyorum. Mesela bunu açtınız ya arkadaşlar. Bunu koleksiyonculardan bazıları bilir. Bak mesela American Bicycle yabancı yurt dışı ürün aldığınızda bakın bizde böyle çeltikler var. Bunda çeltik yok. Yani çeltik yok derken Amerikan kartında çeltik yok. Şu kapatma kısmında şu da yok. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Bu olmuyor. Bunun sadece şu bakın şu dikdörtgen şekilde oluyor. Şuraya sticker alıyor. O sticker'ı nasıl açıyorsunuz biliyor musunuz? Sticker dedim yani karta özel yapışkan gibi bir şey oluyor. Ona ben genellikle maket bıçağı kullanan görüyorum. Maket bıçağı yanlış. Bakın bende de maket bıçağı var ama maket bıçağını daha yeni ki gösterdim. Folyoyu açmak için kullanıyorum. Ondan sonra oradan bu kartı mesela onun şurasında çeltik oluyor. O çeltiği şuradan şöyle ben kartı koyuyorsunuz. Normal Joker kartı, vırt hepsi olur. Koyuyorsunuz yavaşça bana şöyle yapıyorsunuz. Oraya bakın şu çeltik olan kısma bütünleşiyor. Hem üstünde duruyor hem görüntü bozulmuyor. Ama daha yani American Bicycle deste alırsam açmam. Evimde mesela koleksiyon olarak durur. Mesela 3 tane aldım, bir tanesini açarım, 2 tanesi koleksiyona durur. Şimdi arkadaşlar yeni başlayacaksanız böyle maddi durumunuz da sıkıntısıysa Japon pazarından alabilirsiniz. Ya internette mesela 60 lira. Zaten Japon pazarında 50 TL. Kargo ile birlikte 60 TL'ye geliyor internetten. Baktım, araştırdım. Mesela bu nasıl diyeyim mağazalarda da olabilir. Mesela memleketinizin mağazasında bulabilirsiniz. Ben Kayseri'de yaşadığım için şunu Kayseri forumdan aldım. Almadım pardon. Ben bunu Japon pazarından aldım. Şunu da Japon pazarından aldım. Çünkü Japon pazarı daha uygun. Mesela bunu Kayseri forumda iki tanesini bir tanesi 125 TL geliyor. Ben 125 TL'ye iki tane kart alıyorum. Bana pahalıya denk geliyor. Onu anlatmak istiyorum. Ayrıca yeni başlayacaksanız arkadaşlar şu şekilde düşünmeyin. Mesela millet siz kumar oynuyorsunuz diyor. Ama kumar bu kumar değil. Mesela biz kumar oynuyoruz ama şu şekilde oynuyoruz. Ortaya bir iddiamız yok. Eğlence, vakit geçirelim diye. Bu bazı arkadaşlar anlamıyor. Biz ortaya para koymuyoruz. Biz kendi çapımıza. Mesela ben hadi kumarhane bazı olsam şu an benim şurada en az 1000 tane kartım olurdu. 1000 tane böyle destem olurdu. Ayrıca yani bir kumar oynayasak Oynanmaz yani. Böyle oynanmıyor zaten. Dijitalden oynanıyor artık kumar. Bu sistem kapandı. Ayrıca aileniz izin vermiyorsa ailenize vakit geçirmek için mesela babalar zaten abileriniz her türlü biliyordur. Bilmeyeniniz yoktur diye biliyorum. Bilmeyen çok azdır diye düşünüyorum. Mesela buna kumar diyorlar. Ama biz ortaya bir şey koymuyoruz. Mesela kumar nasıl olur biliyor musunuz? Bak. Mesela benimle oynuyorsun, tamam mı? Ben bunu koydum. Sen beni yenersen ben sana atıyorum. Tam şu desteği veriyorum. Bu kumar olur bak. Ama şöyle oynarsanız, hadi kanka eğlencesine oynayalım, kafa dağıtalım derseniz bu kumara girmez. Ortaya para vesaire bir şey konulursa kumara girer. Bunu da bilgilendirmek için koydum. Bilgi videosu gibi bir şey. Arkadaşlar ben bu bilgileri, yani ben dün açtım YouTube kanalını. Ben sizi bilgilendirmek istedim. Normalde ben bunları biliyorum. 4,5 aydır falan ben bunları biliyorum. Uğraşıyorum. Deste de katmaya çalışıyorum katabildiğim kadar. Size ilerleyen videolarımızda blackjack nasıl oynanır? Pişti nasıl oynanır? Sihirbazlık numarası nasıl yapabilirsiniz? Bunlar hakkında detaylı bilgi vereceğim. Kart açılım videolarda olacak. Ondan sonra tek iskambil kağıdı değil, Uno da açacağız. Uno da hakkında bilgiler vereceğiz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.